Hazreti Peygamber'in kızı babası vefat edince çok yandı. Çok yandı içi. yirmi sekiz yaşındaydı en fazla. yirmi dört yirmi beş diyenler de var. Hazreti Fatıma yirmi yedi yirmi sekiz yaşında vefat ederken, vefat etmeden önce babası vefat edince Hazreti Fatıma bir gün Hazreti Ali'nin, Hazreti Ebubekir'in yanına geldi. Devlet başkanı Hazreti Ebubekir. Ya Ebu Bekir dedi. Babamın dedi Fedek arazisinde payı var. Ganimetten komutanın payına düşen her askere verildiği gibi peygamberimize de ganimetten bir pay ayrılıyor. Savaşa katıldığı her savaşta ganimet elde edilmişse. Babamın payından benim payıma düşen hissemi evlat olarak istiyorum dedi. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki Fatıma, Resulullah'ın emaneti. Baban bize dedi ki biz peygamberler dünyadan miras bırakıp gitmeyiz. Peygamberlerin mirası yoktur. Peygamberlerin mirası bıraktıkları kitap ve Allah'ın dini. Odur ümmeti Muhammed'e mirası. Onların evlatlarına mal, arazi, miras bırakmazlar. Baban bize bunu söyledi. Hazreti Fatıma annemiz Peygamber Efendimizin mescitte de yanında, yolda da yanında olmadığı için Peygamber Efendimizin her söylediğini duyma şansı yok, imkanı yok. Dolayısıyla Fatıma annemiz kendi durduğu yerden haklı. Niye? Babasının payını istiyor mirastan, babasından düşen payı. Çoluğu çocuğu perişan, fakir. Hazreti Hasan'ın, Hüseyin'in ayağında giyecek ayakkabısı yok. Fatıma annemiz de çoluğuna çocuğuna biraz babasının payından düşen, araziden düşen parayla bir şeyler alacak evine ocağına. Hem sonra ölüm hak miras helal değil mi? Ebu Bekir Efendimiz yine ısrar etti. Ey Fatıma dedi. Vallahi babanın sözü olmasaydı ben onu size paylaştırırdım. Ama babanın vasiyeti var. Baban biz Müslümanlara dedi ki peygamberlere mirasçı olunmaz. Mirası yoktur peygamberlerin dedi. Hiçbir peygamber miras bırakmamıştır maldan mülkten dedi.
Hazreti Fatıma annemiz o günlerdeki çok ihtiyaç. Allah bizi hakikaten çok zor durumda muhtaç hale düşürmesin. Taşıyamayacağımız ağır yükü Allah omzumuza koymasın. Fatıma annemiz haklı olarak darıldı, kırıldı, gücendi biraz Ebu Bekir Efendimiz'e. Oysa Hazreti Ebu Bekir, bakınız, Peygamberimizin hanımlarından birisi Ayşe değil mi? Ayşe de Hazreti Ebu Bekir'in kızı değil mi? Ona da mirastan pay vermiyor. İnsanın hanımına da miras düşer. Hanımlarına da miras vermedi. Ama Hazreti Fatıma hanımlarına da mirastan pay verilmediği halde o andaki ihtiyacı ve babasının o sözünü kendi duymadığı için darıldı, gücendi ve evine gitti. Bir daha çıkmadı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Fatıma'nın darıldığını, gücendiğini anladı. Bir daha onu görmedi. Öyle hani İslam'daki haram manaya düşmanca bir küs değil ama kendini toplumdan uzaklaştırmış, dünyanın bize artık hiçbir hayrı olmasın. Bu dünya babamdan sonra ne işimize yarayacak ki? Mirasından bile payımızı alamadık diye Hazreti Fatıma incinmiş, kırılmış kendi gönlünde evine kapanmıştı. Hazreti Fatıma babasından sonra altı ay yaşadı. Altı ay. O arada Hazreti Peygamber'in kızı babasından sonra her geçen gün ağırlaştı, sakinleşti, durgunlaştı. Dünyaya sanki artık sen bana lazım değilsin gibi ilgisiz yaşıyordu Hazreti Fatıma. Kardeşlerim, Fatıma Zehra annemiz iyice yatağa düşünce, Hazreti Fatıma yatağa düşünce Hazreti Ebu Bekir devlet başkanı kızı Ayşe annemizden Fatıma'nın ağır hasta olduğunu, her geçen gün solduğunu, belki ölür gider de baba gönlünde içinde bu acı kalmasın, git de Fatıma'yla helalleş, Fatıma'yla barış, Fatıma'nın gönlünü et dedi Ayşe annemiz. Hazreti Hümeyra kızı böyle söyleyince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hasta görmek için, hani bizde bisküvit alırlar, süt alırlar, böyle enine bir hediye aldı ve Ali'nin evine geldi. Kapıyı çaldı. Hazreti Ali kimdir o dedi. Benim ya Ali dedi.
Benim Ebu Bekir Sıddık. Hazreti Ali buyur ey Müslümanların emiri, Resulullah'ın halifesi, buyur hayırdır dedi. Fatıma müsait mi dedi. Duydum ki Fatıma'nın hastaymış. Hasta ziyaretini biz Fatıma'nın babasından öğrendik. Onu ziyaret için geldim dedi. Hazreti Fatıma, Hazreti Ebu Bekir'in evladı yaşında. Hazreti Fatıma annemize Hazreti Ali bir bekle dedi. Sorayım Fatıma'ya, izin verirse alırım dedi. Bak Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'ya sordu. Fatıma dedi. Müminlerin emiri, devlet başkanı Hazreti Ali, Ebu Bekir gelmiş. Seni ziyaret etmek istiyor. Kapıdadır. Ne dersin? Hazreti Fatıma gelsin dedi. Peygamber evladı böyledir. Kin gütmez, garaz gütmez. Gelsin dedi. Hazreti Ebu Bekir içeri girdi. Fatıma annemizi Peygamber Efendimizin hastalık günleri daha yeni geçmişti. Altı ay olmuş. Hazreti Ebu Bekir Peygamberin kızının, hani Resulullah'ın hanımı Ebu Bekir Efendimizin kızı Ayşe rahat girdiği için hastalık günlerini biliyor. Fatıma'da da babasına benzer bir hal vardı. Belli ki buradan ayağa kalkamayacak bir daha. Hazreti Ebu Bekir evvahtır. Evvah. Hazreti Ebu Bekir'in bir sır ismi, bir künyesi evvah. Yani yufka yürekli, dayanamayan, gözleri yaşaran, hemen ağlayan bir insan. İçli bir insan Hazreti Ebu Bekir. Evladı yaşında Fatıma'nın yatağında eriyip ölüp gittiğini görünce dedi ki, ey Fatıma dedi, Resulullah'ın evladı dedi, baban sana müjde vermişti. Babanın müjdesi tahakkuk ediyor demek ki bana kırgın olduğunu, bana biraz dargın olduğunu, bana biraz gönül koyduğunu biliyorum Fatıma dedi. Fatıma annemiz Hazreti Ebu Bekir'e o konuları hani geçtim ben ey Ebu Bekir der gibi, benim artık dedi ne Fedek arazisinde gözüm var ya Ebu Bekir, ne de dünyada gözüm var.
Ben artık bundan sonra ahiret yurduna, anamın babamın olduğu yerleri özlüyorum. Bundan sonra bu dünya geride kalan sizlerin olsun. Benim bu dünyada bir gözüm yok ki ey Ebu Bekir dedi. Bunu bana niye anlatıyorsun? Ey Fatıma, vallahi dedi, sen de bilirsin ki ben babanı seven bir insanım. Buna şahitsin değil mi? Hazreti Fatıma ben buna şahidim dedi. Ey Fatıma, Allah aşkına doğru söyle dedi. Benden babana dedi hayatı boyunca bir zarar gelmiş midir dedi. Hayır dedi, haşa. Senin babama hiçbir zararın olmadı. Fatıma, Allah aşkına söyle dedi. Ben Allah'ın dini için Allah ve Resulü emrettiğinde malını Allah yoluna harcayan, babanla hicret ederken mağarada onunla beraber sırdaşlık ve arkadaşlık eden onun yol arkadaşı değil miyim dedi. Vallahi sen babamın yol arkadaşısın, sırdaşısın. Ve malını cömertçe Allah yoluna harcayan bir insansın sen ey Ebu Bekir. Ey Fatıma dedi, ben babandan işittiğim şeyin gereğince o gün araziyi sana vermedim. Sonra çok pişman oldum. Keşke o araziyi satın alıp ben sana verseydim. Ey Fatıma, vallahi istersen Fedek arazisini ben kendi malımla satın alırım, sana veririm. Yok dedi, dünyada gözüm yok ki artık. O gün ben babamın mirasını istedim. Ama sen de öyle dedin. Babamın emri üzerine hareket ettiğini söyledin. Ben sana kırılmadım, küsmedim. O anda zoruma gitti. Evet, gücenip evime geldim ama artık onların hepsi geçti gitti gönlümden ey Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Fatıma annemizin hasta yatağının kenarına iki dizinin üstüne oturdu. Başını önüne koydu. Resulullah'ın kızı dedi. Allah aşkına dedi, ben peygamberin huzuruna senin evladınla dargın geldim diyemem dedi. Bana hakkını helal ettin değil mi yavrum? Helal ettim ey Ebu Bekir, sana dargın değilim dedi. Hazreti Ebu Bekir nasıl sevindi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.